Merhaba arkadaşlar. Sosyal medyada yayınlanan video ile ilgili ÜmitCan Uygun, arkadaşımla Kumsal isimli şahsın evine gittik. Kumsal, daha sonradan öğrendiğim, metamfetamin isimli maddeyi kullanıyordu, bana uzattı, ben de içtim. Bana, ilk defa mı kullanıyorsun dedi, ben de hava atmak için, daha önceden birçok kez kullandığımı söyledim. Daha sonra videodaki esmer kadınla birlikte oldum. Kumsal'ın, bu maddeyi nereden aldığını bilmiyorum, benden de para almadı. Bu videoyu, Kumsal'ın telefonundan ben çektim, herhangi bir sosyal medyada yayınlamadım. Bu videoyu çektiğimde alkollüydüm, kim tarafından sosyal medyada yayınlandığını bilmiyorum dedi. Ankara polisi, videoda Ümitcan Uygun'a uyarıcı madde içiren Fadime Büşra'nın yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler, Fadime Büşra'nın İzmir'de olduğunu tespit etti. İzmir polisi ile ortak çalışma yürüten Ankara polisi, dün sabah saatlerinde Fadime Büşra'yı gözaltına aldı. Fadime Büşra, oradaki işlemlerinin ardından, uçakla Ankara'ya getirildi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirilen Fadime Büşra, Ümitcan Uygun'un adliyedeki ifadesinin aksine, uyarıcı maddeyi bize Ümitcan getirdi ve beraber kullandık diyerek Ümitcan Uygun'u suçladı. Polisteki ifadesinde, Ümitcan Uygun'la pavyonda tanıştıklarını belirten Fadime Büşra, ben pavyonda çalışırdım. O da her geldiğinde, 10.000 lira hesap öderdi, nereden bu paranın kaynağı diye sorduğumda, baba parası yiyorum ben derdi. Pavyona geldiğinde masasına giderdim, alkol alırdık, biz onunla hiç sevgili olmadık, birlikte de olmadık. O görüntülerdeki olayda ise, kesinlikle uyarıcı maddeyi ben vermedim, o uyarıcı maddeleri Ümitcan getirdi. Yanımızda bir kız daha vardı, Ümitcan yanındaki uyarıcı maddeyi çıkardı, kullanır mısınız dedi. Ben daha önce kullanmamıştım, merak edip o gün içtim, onun dışında herhangi bir şey olmadı dedi.